Yalancı, yalancı, sana kimse inanmaz. Yalancı, yalancı, sözüne kimse kanmaz.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, koyunlar meler, köpekler havlar iken büyük bir köyde çobanlık yaparak geçimini sağlayan genç bir çoban yaşarmış. Bu çoban sabahları güneşin doğuşuyla beraber uykudan kalktığı gibi köylünün koyunları toplayarak köyün hemen dışındaki otluğa götürür. Otlakta akşama kadar koyunları güdermiş. Akşam olmadan önce de mutlaka koyunlarla beraber köye geri dönermiş. Günler bu şekilde birbirini kovalarken hep aynı şeyleri yapmaktan sıkılan yalancı çoban dağdaki koyunları otlatırken aklına eğlenmek için yeni bir fikir gelmiş. Kendi kendine
Madem ki şu koyunları gütmek dışında yapacak hiçbir işim yok, en iyisi şu can sıkıntısını gidermek için köylülerle eğlenceli bir oyun oynayayım.
diye söylenmiş. Köylülere nasıl bir oyun oynayacağını saatlerce düşünen yalancı çoban en sonunda nasıl bir oyun oynayacağına karar vermiş. Bütün koyunları otlandıkları yerde bırakarak köye doğru gitmiş. Köye iyice yaklaştığı anda köylünün genelde bir arada olduğu köyün meydanına doğru hızlıca koşmaya başlamış. Köyün içine girince hızını daha da arttırıp bağırmaya başlamış.
İmdat! İmdat! Kurt! Kurt geldi! Koyunlara saldırıyor! Yetişin! İmdat! İmdat! Yardım edin!
Diyormuş. Yalancı çobanın bağırışları üzerine meydandaki köylüler hemen çobanın peşine takılmışlar. Hep beraber çobanın koyunları otlattığı bölgeye doğru koşmaya başlamışlar. Koyunların olduğu yere vardıklarında etrafta kurt olmadığını ve koyunların da güzelce otladıklarını gören köylüler biraz olsa da rahatlamışlar. Köylülerden biri kurt sürüye saldırdı yalanını söyleyen çobana, "Hani kurt nerede? Biz kurt göremiyoruz," diye sormuş. O köylüye hiç cevap veremeyen yalancı çoban en sonunda kendini tutamayarak fıkır fıkır gülmeye başlamış. Öylesine gülmüş ki kendisini yere atarak ellerini yere vura vura gülmeye devam etmiş. Köylüler çobanın yaptıklarına kızmışlar. Lakin kurt olmadığı için de sevinmişler. Yalancı çoban
Size küçük bir oyun oynayarak ve biraz da eğlenmek istedim.
demiş. Köylüler çobana ne kadar kızsalar da yapacak bir şey olmadığından köye geri dönmüşler.
Günler bu şekilde birbirini kovalarken aradan epey bir zaman geçmiş. Canı yine sıkılan ve köylüye bir şaka daha yapmak isteyen yalancı çoban koyunları otlakta bırakarak tekrar köye doğru gitmiş. Köye yaklaştığı esnada da yine koşar adımlarla meydana inince
İmdat, imdat, yardım edin, çabuk olun. Kurt koyunlara saldırdı. Koyunlar telef olmadan yardım edin, çabuk olun.
diyerek yüksek sesle köylüye seslenmiş. Köylüler ona inanmadıklarından ilk önce peşine takılan olmamış. Ama meydanda oturan köylülerden biri, "Sen yine geçen seferki gibi bizi kandırıyorsun değil mi? Bu sefer sana inanmıyoruz" demiş. Yalancı çoban,
Hayır, hayır, bu sefer gerçek, yalan söylemiyorum.
dedikten sonra köylüyü inandırmak için yemin içmeye başlamış. Ardından da
Eğer inanmıyorsanız benimle gelin ve kendi gözlerinizle olup biteni görün. Eğer gelmezseniz tüm hayvanlarınız telef olacak. Karar sizin. İsterseniz gelmeyin.
demiş. Köylülerden bir kısmı, eğer gerçekse şimdi hayvanlarımız telef oluyordur. En iyisi yetişelim demişler. Bir kısım köylü kalkınca meydandaki diğer köylüler de kalkarak çobanla birlikte koyunların olduğu yere doğru koşmaya başlamışlar. Koyunların olduğu yere ulaştıklarında etrafa bakınan köylüler bir de ne görsün? Yine ortada kurt falan yok. Yalan söyleyen çoban yine köylüyü kandırmış. Köylülerden bazıları dayanamayarak çobanı bir güzel hırpalamışlar. Sonra ona, "Seni gidi yalancı çoban, sen hiç utanmıyor musun? İkide bir bizi aldatmaya kalkışıyorsun" diyerek de epey bir kızmışlar. Diğer köylülerin araya girmesiyle çoban daha fazla hırpalanmaktan kurtulmuş. Köylüler ise kurt olmadığı için sevinçle köylerine geri dönmüşler. Yalan söyleyen çoban o gün işittiği onca kötü sözün üzerine uzun bir süre köylüyü kandırmaya kalkışmamış. Aradan günler geçmiş olmasına rağmen çobanın yalanlarını köylü unutmamış. Bunun farkında olan yalan söyleyen çoban her gün yaptığı gibi otlakta koyunları otlağa saldıktan sonra bir gölgede oturarak dinleniyormuş. O anda birden tepeden inen birkaç kurdun sürüye doğru hızla geldiğini görmüş. Yalancı çoban bu sefer korku ve telaş içerisinde yardım istemek için hızla köye doğru koşmaya başlamış. Köye ulaşınca yardım isteye isteye meydana gitmiş.
Koşun, yardım edin, ne olur koşun. Bu sefer gerçekten kurt sürüye dadandı. Bütün koyunları telef etmek üzereler. Yalvarırım, yardım edin.
Demişse de köyde ona inanan tek bir kişi dahi olmamış.
Köylülerden biri, "Hadi biz de yedik değil mi? Başka kapıya. Bizi iki defa aldattın. Aradan epey zaman geçince unuttuğumuzu düşünerek yine bizi kandırmaya çalışıyorsun. Bu sefer ne desen de sana inanmayız" demiş. Köylüyü ikna etmek için her ne dediyse de ne yaptıysa da tek bir köylü dahi ona inanmamış. Tek başına kalan çoban koyunları otlattığı alana gidince koyunları büyük çoğunluğunun kurdun saldırısına uğradığını görmüş. Yalancı çoban daha önce yaptığı yanlışlar sebebiyle kimsenin artık kendisine inanmadığının farkına varmış ve büyük bir ders almış. O yüzden artık hiç kimseye eğlence olsun diye yalan söylememiş. Çocuklar, yalancının dediğine bir inanılır, iki inanılır. Üçüncüde kimse inanmaz. O yüzden siz hiçbir zaman yalancı çobana benzemeyin. Hiçbir zaman eğlenmek için dahi olsa yalan söylemeyin. Burada da masal bitmiş.